Nerede bu ya? Nereye gitti bu? Vallahi Fiko hapishaneyi özlemezse iyidir. Çıkar çıkmaz bir sürü derdin ortasında buldu çocuk kendini.
Alo, yaşıyor musun?
Fiko'yu gördün mü Fiko'yu? Ha? Ne? Eve doğru ha? Geçmiş olsun. Şu mektubu al da yukarı kadar çıkmayayım.
Bu komediye bayılacaksınız. Televizyonda ilk kez izleyecek, kahkahaya doyacaksınız. Haylaz Maymun.
It's Eva's worst nightmare.
Küçük Eva hayvan istedi, annesi hayır dedi.
Her parents didn't.
Ama Eva gizli gizli hırsız bir maymun edindi.
But then a monkey named Dodger popped into her life. He's unpredictable.
Başına böyle bir bela aldığını bilseydi onu hayatta eve getirmezdi. Amerika'nın en yetenekli maymunu Dodger'ın yaramazlıklarını izlerken gülmekten kırılacaksınız. Haylaz Maymun yarın akşam ATV'de. Sakın kaçırmayın.
He's unpredictable.
Çiçek Taksi tüm kanallarda yayınlanan ilk 100 program arasında yine birinci. Cumartesi gecelerinin en çok izlenen dizisi Çiçek Taksi'de kahkaha dinmek bilmiyor. Kazım'ın peruklu halini gören Ayşe nasıl şoka giriyor? Asayiş şubesinde teşhis ettiği gaspçı manyak Cemal'in telefondaki tehditleri karşısında Niyazi ne yapıyor? Ramazan'ın evini kiralayan yönetmen Nurşit'e taşınmasında yardımcı olan Celal ve Abuzer sakarlıkta nasıl birbirleriyle yarışıyorlar? Aysel'in arabasına binen pimpirikli adam her şeye karışınca neler oluyor? Sol Şerit'in en hızlı dizisi Çiçek Taksi'yi Sedat Bilgin yazdı, Mehmet Bozkuş yönetti. Çiçek Taksi cumartesi akşamı ATV'de. Bu taksiyi sakın kaçırmayın. Boran Kaya'nın sunduğu İner Misin Çıkar Mısın'ı bu haftada büyük beğeniyle izleyeceksiniz. Yarışmacılar alkışları hak edebilmek için tüm yeteneklerini sergiliyorlar. Bu hafta danslarıyla Pınar, konuk sanatçı son günlerin favori ismi Küçük İbo. Onu hiç böyle görmediniz.
İnsanız biz.
Yarışmacılarımız Altınbaş Kuyumculuk'tan 200'er milyon liralık altın takı kazanacaklar. İner misin çıkar mısın? Cumartesi akşamı ATV'de.